Yeni Doğan çetesiyle ilgili kalkıp da daha önce savcı beyi, savcıyı ziyaret edip de senin eşin alışveriş yapmıyor mu? Senin çocuğun okula gitmiyor mu? Gel benimle fotoğraf çektir, kurtul diyen alçak adam tutuklandı Yeni Doğan çetesinde ve savcı orada dimdik elleri cebinde duruyor. Kafası eğilmiş, ters kelepçeli olan o tehdit eden alçak önünde gidiyor. Türkiye Cumhuriyeti savcısı pes etmedi ve fotoğraf çektirdi. O giderken, tutuklanırken o da elleri ceplerinde izledi. Yani şimdi burada siz Türkiye Cumhuriyeti adı üstünde Türkiye Cumhuriyeti savcısı, siz bunu tehdit edebilir misiniz? Tehdit ediyorsan sen suçlusun. Ya bir terör örgütü liderisin, ya bir aparatsın, ya tetikçisin. Yani ne bok olursan ol. Yani gerçekten çok tehlikeli birisin demektir. İşte böyle kalkıp da kafanı eğerler. Bizim o muhteşem Cumhuriyet Savcısı elleri belinde böyle rahat, özgüvenli, cesur. Onun önünden seni götürürler, içeri tıkarlar kardeşim. Yani orada çocukları katledenlere söylüyorum.